Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Kudret.
Evet.
Akşam Ceren'i alıp da sinemaya gidelim diyorum.
Sinema mı? Ne sineması?
Bildiğin sinema işte. Hem
Hem biraz ne?
biraz aşkımız tazelenir.
Tövbe tövbe. Sinemaya falan gidemem ben. Televizyon ne güzel filmler veriyor. Otur seyret.
Aman baba, hiç televizyondaki filmle sinemadaki film bir olur mu? Sinema süper bir şey. Mesela dev ekran var, sonra Dolby stereo ses sistemi var. Baba, Mısır'da alırsınız, Mısır.
İstemem öyle Dolby molby stereo ses. Her taraftan ses geliyor zaten. Sesi de sonuna kadar açıyorlar. Düşünsene ya. Televizyon daha iyi. Elinde kumanda var. İstediğin zaman kısarsın. Sinemayı nasıl kısacağım?
Ama baba, Ceren'i deden seni götürür dedik. O da yaşasın diye havalara uçtu.
Hadi ya. Çok mu sevindi?
Tabii baba, sevinmez mi? Dedem dedem diye ölüyor. Ceren tam bir dede fanatiği. Dedem diyor da başka bir şey demiyor. Dedem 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 dedem. Akşam yatıyor dedem, sabah kalkıyor dedem.
Üzülecek kız ama neyse.
Peki hangi filme gideceğiz?
Ceren ne zamandır İnanılmaz Aile filmini görmek istiyordu. Ona gidin baba. Çocuk filmi.
Artık istemiyorum anne. Bizim aile zaten inanılmaz. Bu kadar çok taşınan aile mi var?
Doğru söylüyor. Çocuk filmi olmasın.
Aslında Eğreti Gelin diye bir film varmış, çok güzelmiş, ona gitsek.
Siz ona sonra gidersiniz anne. Şimdi Ceren için eğreti bir film olabilir.
Tabii baba, siz o filme sonra annemle gidersiniz baş başa. Hem o zamana kadar belki eğreltiliği de kalmaz, adam gibi bir gelin olur. Değil mi anne, değil mi Hülya?
Gel bakalım Ceren'ciğim. Sen de film seçelim.
Aa, çocuk filmi olsun baba.
Ha işte. Avator. Göklerin hakimi. Fıstık gibi macera filmi.
Kudret, ne yapacağız macera filmine? Şöyle bir aşk filmine gitseydik.
Ya sen de taktın aşka ha. Aşk, aşk, aşk. Allah Allah. Ayıptır ya. Bu yaştan sonra ne aşkı? Birazcık ağır ol, ağır.
Bence de aşk filmi olsun dede. Aşkın yaşı yoktur.
Vardır kızım, vardır. Aşk 18'inde başlar, 19'unda biter. O arada nişanlanırsın, evlenirsin. Yani aşk bir senelik bir şeydir.
Biz onu da yaşayamadık yavrum. Evlendik, eve geldik. Aşkı kapıda bıraktık. 40 yıldır içeri almıyor deden.
Bahriye. Ray. Heh, bu güzele benziyor.
Ray değil baba o, Ray. Amerikalı bir caz sanatçısının hayatı.
Caz mı?
Evet caz ama gidin çok güzeldir. Kulaklarınız açılır. Var ya hani baba, trompet.
Kadir.
İstemem cazmaz. Kafam şişer.
Sesiniz bir tane baba. Geç kalacaksınız bak saat 6 olmuş.
Evet dede, ver ben seçeyim.
Bence de en doğrusu bu. Çünkü Ceren'i sinemaya götürüyorsunuz.
Evet, işte buna gidelim. Zor babayla dünürü.
Canım.
Aferin kızım. Harika, bravo. Muhteşem bir yabancı komedi filmi.
İyi, hadi gidelim.
Ay bir dakika. Altyazılı mı bu film?
Bütün yabancı filmler altyazılı oluyor babaanne.
Ama ben okuyamam ki, yetişemiyorum.
Doğru. Ben de okuyamıyorum. Uykum geliyor. Hem niye altyazılı yapıyorlar ki filmleri? Yani yazı okuyacaksak niye sinemaya gidiyoruz? Oturur gazete okuruz.
İyi de baba hepsi öyle.
İyi de bu yabancı filmleri niye vizyona sokuyorlar ki? Madem ki deli gibi yazı okuyacağız, o zaman kitaplarını yazsınlar, gidip alıp okuyalım.
Baba, filmler kitaplardan uyarlanmıştır. Şimdiye kadar filmden uyarlanan bir kitap görmedim ben.
E o zaman otur yaz ya. Bak ne güzel iş buldum holdinginize.
Ay tamam tamam neyse. O zaman Türk filmine gidin.
Evet ya, yani Türk filmi dururken siz niye yabancı filme gidiyorsunuz? Hem Türk sinemasına da destek olursunuz. Değil mi Hülya?
Ay vallahi şöyle Kartal Tibetli Filiz Akın'lı bir film olsa da gitsek.
Onlar artık film çevirmiyor babaanne.
Oo Ceren'cim babaannen daha 70'li yıllardan çıkacak da inşallah sinemaya gideceksiniz.
Durun isterseniz bir de ben bakayım. Ah, size göre bir film buldum baba. Hırsız var. Turkish Action. Sen action'ı seversin baba. Çok hareketli bir filmmiş.
Ehliyeti Gelin hareketli film değil mi? Böyle oturuyorlar mı film boyunca?
O zaman şans kapıyı kırıncaya gidin. Bakın adamlar ta Küba'ya gitmişler film çekmeye.
Niye Küba'ya gitmişler? Bizim memlekette yer mi kalmadı?
Ah ne güzel işte baba. Yani oturduğunuz yerden Küba'yı göreceksiniz.
Gidiyorlar Küba'ya, saçıyorlar paraları, ondan sonra Türk sinemasına destek bekliyorlar. Buna para dayanır mı be?
İyi ki Türk sinemasını sen yönetmiyorsun Kudret. Yoksa bir adım öteye gitmezdin.
Bence Hababam sınıfına gidelim.
Bravo Ceren.
Ceren'cim kızım, zaten 10 senedir her gün Hababam sınıfını seyrediyoruz televizyonda.
Baba bu onlardan değil. Bu yeni çekildi. Yeni yeni aktörler, aktristler var.
Biliyoruz biliyoruz. Eski tadını vermez. Domdom, Güdük Necmi, İnek Şaban var mı? Sonra Hafiz Ana var mı? Kel Mahmut var mı?
Baba, filmin adı Hababam Sınıfı Askerde. Hafize Ana'nın ne işi var bu filmde ve askerde? Hafize Ana bölük çavuşu mu baba?
Pardona gidin. Bak yeni çıktı.
Pardon ne? Tekzip filmi mi?
Tekzip ne ki?
Bir yanlış yaparsın, sonra onu düzeltirsin, sonra da pardon yanlış yapmışım dersin.
Bence Türk sinemasının niye gelişmediği çok açık. Kararsızlık yüzünden.
Evet. Siz burada 2 saat oturup bir film seçemezseniz nasıl kalkınacak Türk sineması? Nasıl kalkınacak bu evlilik?
Kadir.
Çocuklar haklı Kudret. Gidip filmi orada seçelim.
İyi bari hadi gidelim. Hadi.
Ben gitmekten vazgeçtim.
Hayır Ceren!
İyi tamam gidiyorum.
Oh be, oh be! Bindirdim dolmuşa, gönderdim sonunda.
Aman Kadir ya, ben sana yarım saat dolan ondan sonra gel demedim mi?
Ne dolanması ya? Ne dolanması? Zaman aleyhimize işliyor Hülya. Şimdi dolanma zamanı değildir. Şimdi gıdık zamanıdır. Gıdık!
Hayır olmaz. Öyle yarım saat dolanıp ondan sonra geleceksin. Hatta bir şişe de şarap alabilirsin.
Ne şarabı ya? Şarabın gıdıkla ne ilgisi var Hülya?
Var ilgisi Kadir, hadi. Baş başa romantik bir yemek yiyeceğiz.
Yemek mi? Yemek yemeden olmuyor mu bu gıdık?
Olmaz Kadir, ne zamandır seninle sohbet edip böyle bir yemek yemiyoruz. Önce öyle bir yemek, ondan sonra gıdık. Tamam mı?
Hülya, sen sohbet diyorsun, yemek diyorsun. Bu dediklerin 2 saat sürer. Film 1,5 saat gelirler şimdi. Hadi, hadi Hülya, hadi gıdık.
Gelmezler, gelmezler. Ya Kadir gelmezler. Hem öyle romantizm olmadan gıdık mıdık olmaz, hadi.
Ne? Tamam Hülya, of ya, aman ya. Tamam, hallederim.
Hadi, hadi, hadi. Ah, nihayet baş başa kalacağız. La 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 la.
Hülya. Wow. Hülya. Ha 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 ha.
Merhaba yakışıklı.
Hülya.
Ah, ne güzel kokuyor bunlar yakışıklı.
Senden daha güzel kokamazlar.
Baş başa bir yemeğe ne dersin?
Yemek mi? Ben hiç lüzum yok derim. Ha, tabii iyi olur, romantik olur, hoş olur derim. <laughs> Oturmaz mısınız?
Ah.
Hadi Hülya, zaman geçiyor, çabuk ol ha. <laughs>
Ne içiyoruz?
Ne mi içiyoruz? <laughs> Şarap. Gıdık şarabı. Oh be Hülya, şarabın sırası mı şimdi? Aylardır ilk defa yalnız kaldık, onu da romantizmle çarçur ediyoruz.
Bize içiyorum yakışıklı.
Ben de Hülya, ben de. Oh, biliyor musun? Şarap gibisin. Gittikçe güzelleşiyorsun.
Çirkin kadın yoktur. Az alkol vardır demişler.
Saçmalamışlar. Çirkin kadın yoktur. Eve yerleşen anne baba vardır.
<laughs> Çok doğru.
Tamam Hülya, bu kadar yemek yeter. Ben doydum, hatta tıkandım. Hadi kalk, kalk suitimize gidelim çabuk.
Ne kadar sabırsız bir yakışıklısın.
Sen insanda sabır mı bırakıyorsun ha?
Ah, bir o kadar da vahşi.
Öyleyimdir. Bana fantom derler. Ben ormanda 10 kaplan gücündeyim. <laughs>
Abi.
Sen nereden buldun anahtarı?
Annem verdi, ben de yaptırdım.
Ver bakayım sen o anahtarı bana.
Bırak şimdi anahtarı filan abi. Ofis tuttum. Haberin var mı?
İyi tamam, aferin maşallah. Hadi bugün git, yarın gel.
Oo, mumlar falan. Babamlar yok galiba.
Sinemaya gittiler Semih.
Hadi koş sen de yakala onları. Hadi hadi koş koş koş, çabuk ol çabuk.
Aa, sizi fırsatçılar sizi.
<laughs> Brükseller mürükseller. <laughs>
Kardeşim oturmasana. Hadi kalk kaybol. Hem yeme benim Brüksel'imi mürükselimi.
Abi ofis bomboş. Mobilya almalıyız. Kaç para kaldı sende?
Ya yarın konuşuruz diyorum ya, anlamıyor musun? Kaybol hadi çabuk, kaybol kaybol kaybol.
Ya bir dakika kardeşim ya. Şurada biliyorsun ki şirket kuruyoruz. Sen oturmuşsun burada haytalık yapıyorsun. Biz de biliriz mum yakıp yemek yemeyi, sonra da aşte fişte yapmayı. Yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Bak el alemin lahanasını yiyoruz.
Bana bak Semih, sana bir tane çakarım, yemek yiyecek ağız burun kalmaz, tamam mı?
Tamam be, tamam gidiyoruz. Ama bizim bir yerlerden muhakkak beleş mobilya bulmamız şart. Söylemedi deme.
Tamam, tamam hallederiz, buluruz. Hadi yallah, yallah, yürü, yürü.
Aha, buradakiler ne güne duruyor ki?
Bak hala duruyor ya. Çıksana oğlum, yılışık yapışık naylon evlat.
Tamam, tamam. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Nerede kalmıştık?
Aa, tam eşikten atlamak üzereydik.
İyi, hadi atlayalım o zaman. <laughs> Şimdi kırdım senin ağzını burnunu. Şimdi kırdım.
Selam bacanak.
Evde yokuz entel bacanak.
Bir dakika bacanak. Bana ancak sen yardım edebilirsin Hülya. Bu İpek artık iyice çıldırdı arkadaşlar. Yeni bir eve taşınalım diyor. Hadi çocuk yapalım diyor. Bırak şu resmi diyor. Her şeyime karışıyor. Bunaltıyor beni.
İyi de Hülya ne yapabilir bu konuda? İpek senin karın, Hülya'nın karısı mı?
Tamam. Değil tabii ki. Değil ama kardeşi. Ya bu her şeye karışmacılık genetik bir şey mi sizin ailede?
Hayır, sadece entel ressamlara karşı böyleyiz.
Aferin Hülya. Bırak onu bacanak. Çabuk bırak diyorum sana. Hadi gidiyorsun. Ya evde yokuz diyorum, anlamıyor musun sen?
Ya Hülya, şu İpek'le bir de sen konuşsan, en azından şu çocuk meselesini bir halletsek.
Aa, çocuk meselesi nasıl hallolur biliyor musun Tankut?
Nasıl hallolur?
Çocuk sahibi olarak.
Bak entel bacanak, çocuk sahibi olmak için ailelerin baş başa, yalnız kalmaları gerekir. Eğer eve birileri girip çıkarsa sürekli olarak biz nasıl girip... Hadi gidiyorsun bacanak, hadi gidiyorsun yallah.
Ben o eve gitmem.
Gidiyorsun bacanak, delirme.
Hayır, gitmiyorum.
Gidiyorsun, delirtme beni.
Gitmiyorum, o eve girmem.
Gideceksin.
Hülya bir dakika, bir şey soracağım.
İtiraz etme, gidiyorsun.
Ya tamam bacanak, bırak, kolum koptu ya.
Uzatma. Tamam, al şu montunu, İpek'e de selam söyle yallah.
Hiç misafirperver değilsiniz biliyor musun?
Evet, öyleyizdir. Hatta biraz misafir döverizdir. Yürü, yürü. Oh be, oh. Oh be. Ulan bunların yüzünden tam bir saat kaybettik be.
Olsun yakışıklı. Hala vaktimiz var.
Aynen öyle. <laughs> Haydi.
Hayır, bu sefer açmayacağım. Keriz değilim, açmıyorum.
Aa, acil galiba Kadir.
Acil mi?
Ha?
Gıdıktan daha acil bir şey olamaz Hülya. Şu anda en acil şey gıdık.
Kadir aç şu kapıyı.
Ha? <laughs> Ne var be, ne var?
Efendim iyi akşamlar. Bendeniz apartman yöneticiniz Ulvi.
Ulvi, belli olur efendim. Ulvi bir kişilik olduğunuz kapıyı nasıl çaldığınızdan belli oluyor.
Efendim bu benim geliştirdiğim bir yöntem. Ekseri ayın bu günlerinde aidat toplandığı bilindiği için kimse kapısını açmıyor. Ben de acil durum havası estiriyorum. <laughs>
Ulan gelen oturup kalıyor be. Katil olacağım ben bu akşam.
Gönder şunu çabuk.
Tamam.
Efendim bu ayki borcunuz 224 lira 82 kuruş.
Oha desem çok mu kabalık etmiş olurum?
Estağfurullah deyiniz deyiniz. Parayı ödedikten sonra her şeyi diyebilirsiniz.
Ama biz daha taşınalı bir hafta oldu.
Evet.
Olabilir ama şu anda buradasınız.
Tamam Ulvi Bey, yarın hallederiz. Şimdi lütfen kalkınız ve gidiniz.
Bakın bu da benim geliştirdiğim ikinci yöntem. Daire sahibi parayı ödeyene kadar oturup televizyon seyrediyorum.
Televizyon mu? Burada mı?
Evet, geçenlerde 12 numarada tam 4 tane film seyrettim. Uyuklayıp da horlamaya başlayınca da aidatı hemen ödediler. <laughs>
Bakın çok sayın Ulu Ruhani Ulvi Bey, siz bu aidatı almakta kararlı olabilirsiniz. Ama ben ödemelerimi cumadan cumaya yaparım.
Ha ha.
Olur olur, bugün günlerden çarşamba değil mi?
Evet.
Bugün ve yarın ben bu koltukta yatarım. Siz rahatınıza bakın.
Tamam Kadir. Alın Ulvi Bey. Bir tane bilezik. Üstünü gelecek ayki aidattan düşersiniz.
Bu yönteme geçtim geçeli ödemeyi hep kadınlar yapıyor.
Aman dikkat edin, yakında erkekler de kafa atabilirler Ulvi Bey.
Ama efendim, iyi akşamlar diliyorum efendim.
Ay, güle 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 güle.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
Niye adama bileziğini verdin Hülya?
Bir an evvel gitsin diye Kadir. Hadi Kadir, çok az zamanımız kaldı.
Daha vaktimiz var Hülya. Gıdık, gıdık. Aa, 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 aa.
Ne oldu?
Hülya, Hülya belim tutuldu. Belim incidi Hülya.
Ay, kucaklaman şart mıydı Kadir ya?
Hülya, Allah, Allah belim tutuldu. Ölüyorum Hülya. Ah, belim, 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 belim.
Of ya, of ya,
Aha, ah benim.
Ah Kadir ya, bütün bir geceyi çarçur ettik.
Yok yok etmedik. Benim bir şeyim yok Hülya. Hadi kalk, kaldığımız yerden devam edelim.
Emin misin?
Evet eminim. Eminim kalk kalk kalk.
Yok Kadir, istersen sonra ha?
Benim. Yok olmaz Hülya. Ok çıktı bir kere yaydan. Babamları bir daha sinemaya falan yollayamayız. Hadi yürü.
Haklısın, hadi gel.
Hadi devam edelim.
Yavaş canım.
Ben çok iyiyim. Bomba gibiyim.
Yavaş.
Hiçbir şeyim yok benim. Yapabilirim Hülya hadi. Gıdık Hülya. <laughs> Gıdık ah benim.
Böyle film olur mu ya? Baştan sona saçmalık be.
Bunları söylersen herkes filmi seyrettiğini sanacak Kudret.
Sen filmi izlemedin ki dede. Horladın.
Onlar da seyredilecek bir şey yapsalarmış.
Filmin hepsini seyredemedik ki ortasında çıktık. Sonunu merak ediyorum doğrusu.
Yakında televizyona düşer. Merak etme.
Ay anne dedem çok kötü horluyor. Aynı Dolby Stereo.
Hepiniz bana karşısınız zaten. Türk sineması bile bana karşı.
Anne ben bir odama gideyim.